Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yağmur.
Ben de Barış.
Biz bugün Selime Katedrali'ne geldik ve orayı geziyoruz. Burayı da çekmek istiyorum.
İçerisi çok güzel bu arada. Birkaç yer gördük farklı. Şimdi oraları tanıtacağız sizlere.
Selime kasabası Ihlara Vadisi'nin bitiş noktasında bulunuyor. Vadiden çıktığınızda direkt peri bacaları ve Selime Katedrali ile karşılaşıyorsunuz. Katedral, kiliseler, kervan yolu ve peri bacaları Kapadokya'ya gelen turistlerin gerçekten gözdesi. Biz geldiğimizde de burada hep turistler vardı. Selime Katedrali iki katlı olarak inşa edilmiş. Aynı zamanda Kapadokya'nın da en büyük katedrali. Kervan yoluna doğru giderken bu koridordan geçiyorsunuz. Bu koridor gerçekten çok güzel ve büyüleyiciydi. Biz çok beğendik. Çıktıktan sonra olan manzara da çok güzel. Beğendin mi burayı?
Çok beğendim.
Barış geldiğimizden beri esniyor.
Şurada bir döşek olacak, tam yatmalı olur. Tam şuraya koyacaksın. Püfür püfür eser burası.
Bu arada bence bayağı güzel. Evet, şimdi terasa çıkıyoruz. İnşallah çıkabileceğiz. Şimdi odaya gidiyoruz. Bu odanın gerçekten manzarası çok güzeldi. Zaten herkes fotoğraf çekiyor ve genelde herkes de fotoğraf makinesiyle gelmişti.
Burası ne yazıyordu?
Mutfak. Evet, şimdi mutfağa girdik. Çok güzel ya.
Evet arkadaşlar. Eski zamanlarda bile insanlar keyfine düşkünmüş. Buraya bank getirmişler oturmak için. Burada oturup manzaranın tadını çıkarıyorlar.
Ben şu an bu gördüğümüz yer mutfak. Evet. Belki de burası da böyle bir erzak saklama yeri falandı yani. Tam bilmiyoruz. Mutfak, katedral içindeki en dikkat çekici yerdi. Piramit şeklinde yapılan mutfakta etrafı aydınlatmak için de kandil yerleri yapılmıştır.
Evet, burası da manastırmış. Manastırın en önemli özelliklerinden biri de bölgedeki din adamlarının yetiştirildiği mekan olmasıdır. Ayrıca ilk yüksek sesli ayin de Selime Katedrali'nde yapılmıştır.
Manastır'dayız arkadaşlar. Aa, üst katı gezeceğiz. Şurada büyük ihtimalle üst kata çıkıldığını düşündüğümüz bir yer var. Buradan da bir yere gidiliyor. Gel bakalım.
Evet, şu anda kilisedeyiz. Buradan böyle gidiyorum. Burası bir odaymış. Ama bizim insanlarımız tabii yine duvarlara yazı yazmışlar. Neden? Anlam veremiyorum. Evet, biz birazcık şimdi dinleniyoruz.
Biraz yorulduk. Hep tırmanmalı yerler olduğu için.
Buradan Ihlara Vadisi de çok yakınmış.
Ihlara Vadisi buradan on kilometre.
Ihlara Vadisi'ne de gitmiştik ama oraya böyle detaylı gittiğimizde çekerim orayı.
Yani aslında e, burası Ihlara Vadisi'nin bir bölümü. Yani Ihlara Vadisi ayrı, burası ayrı bir yer değil. Birleşiyor aslında ikisi de.
Evet.
Şu an geldiğimiz yer değil de farklı bir yer bulduk. Büyük ihtimalle burası da çıkış çünkü oklar falan var. Ama biraz dik merdivenlerle dolu. Buradan çıkıyoruz.
Evet, burası da kervan yolu.
Selime'de kurulan pazar nedeniyle kervanlar Selime'ye gelmekte ve kervanların güvenliği için develer katedralin orta kısmına kadar çıkartılırmış. Bu kısmın üstünde de dinlenmek ve ibadet etmek isteyenler için Selime Katedrali ve manastır inşa edilmiştir.
Evet, şimdi biz dönüş yoluna geçtik. Bence güzeldi. Ben beğendim. Tabii buranın bir hani geçmişini okumak lazım.
Bu arada ben aa, şeye göre, Nevşehir'de gezdiğimiz yerlere göre daha çok beğendim. Ama neyini beğendiğimi de söyleyeyim. Bu iç- içeriye girip gezebildik ya, işte kilise bilmem ne.
Evet evet. Hepsi yerleşim alanı sonuçta.
Böyle çok hoşuma gitti yani, mutfağıdır. O özellikle şey kısmı çok bayıldım yani.
Bir de buraya müze kartla giriş yapabiliyorsunuz. Müze kartı ne kadar bilmiyorum. Ihlara Vadisi müze kartı üç yüz otuz T L. O yüzden müze kart alıp altmış T L'ye girebiliyorsunuz. Her yere girebiliyorsunuz bu arada. Yani müze kartı almanızı tavsiye ederim. Yoksa gerçekten girişler uçmuş. Aşağıdan da böyle gözüküyor.
Otopark, lavabo, dinlenecek alanlar da mevcut. Aynı zamanda yemek de yiyebilirsiniz. Kafeler falan da var.
Evet, şimdi biz döneceğiz. Çok uzak değil yani Aksaray merkeze. Biz yarım saatte falan geldik.
Ihlara Vadisi'ne gelmişseniz eğer gerçekten dönerken Selime Katedrali'ni görmeniz gerekiyor. Özellikle fotoğraf makinenizi unutmayın. Burada çok güzel kadrajlar yakalayabilirsiniz.
Böyle hediyelik alabileceğiniz bir sürü yer var. Evet, şimdi motorumuza gidiyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Hoşçakalın.